İki Baykuş. Bir zamanlar Nuşirevan adında bir hükümdar yaşıyormuş. Bu hükümdar tahta çıktığı ilk günlerde çok gençmiş. Ülkesini iyi yönetemiyormuş. Sorunlara çözüm bulmaya çalışmıyor, yoksulların dertleriyle dertlenmiyor, dul ve yetimlerle ilgilenmiyormuş. Zamanının çoğunu avlanarak ve gezerek geçiriyormuş. Bu yüzden evler bakımsız, sokaklar kirli, insanlar yoksulmuş. Nuşirevan'ın veziri bütün bunları görüyor ve üzülüyormuş. Bu konuda Nuşirevan'la uygun bir zamanda konuşmayı düşünüyormuş. Bir gün Nuşirevan ile veziri ülkede dolaşmaya çıkmışlar. Dolaşırken vezir ülkenin pek çok yerinin harabeye döndüğünü görüyor, üzülüyormuş. Derken şehirden çıkmış kırlara, bahçelere gelmişler. Nuşirevan dinlenmek için bir ağacın altına oturmuş. Bu sırada ağaçta iki baykuş varmış. Baykuşlar ötmeye başlamışlar. Nuşirevan vezirine dönmüş. Ah keşke demiş, baykuşların ne konuştuğunu anlayabilseydim. Veziri gülümsemiş. Ben onların ne söylediklerini anlıyorum demiş. Öyle mi diye sormuş Nuşirevan merakla. Evet, anlatayım isterseniz. Anlat bakalım. Bu baykuşlardan biri diğerinin kızını kendi oğluna istiyor. Kızın annesi de kızıma bir harabe verirsen onu oğluna veririm diyor. Ya peki oğlanın annesi ne cevap veriyor? O da o istediğin harabe olsun diyor. Sonra şey sonrasını nasıl söyleyeyim sultanım? Söyle canım, niye söylemiyorsun? Söylerim ama kızarsınız diye korkuyorum. Kızmam kızmam, sen söyle. Tamam, söyleyeyim öyleyse. Oğlanın anası duyduğuma göre bu ülkenin hükümdarı ülkeyi hiç iyi yönetemiyormuş. Böyle olduktan sonra o her yeri harabeye çevirir. Biz de sana istediğin kadar harabe veririz diyor. Bunu duyan Nuşirevan ne diyeceğini bilememiş ama ülkeyi iyi yönetemediğini anlamış. O günden sonra adaletli, çalışkan ve dikkatli bir hükümdar olmuş. Ülkesi kısa zamanda çok güzel bir ülke haline gelmiş. Halkı zengin ve mutlu olmuş. Nuşirevan o kadar iyi bir yönetici olmuş ki ünü bütün dünyaya yayılmış. O gün bugündür Nuşirevan çok adaletli bir hükümdar olarak anılır durur.